Merhaba arkadaşlar, İkizlerin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sinan.
Ben Yasin.
Ben de Tuana.
Bugün sizlere yatırdığımız kuluçkanın birinden bahsedeceğiz. Yaklaşık on üç tane yumurta koyduk altına. on üç yumurtadan on tanesi çıktı. üçü maalesef aşısız çıktı. Yani nasıl yaptığımızı anlatmıştık. Geçenki videoya baktığınızda göreceksiniz. Nasıl yaptığımızı anlatmıştık. Ee, tabii ki bu tavuğun ırkı dövüş tavuğu. Yani e, anası Brez, e, babası Brezilyan, anası Hint. Bunlar kışında kuluçkaya yatıyor. Bunun çok güzel özelliklerinden birisi yılda iki defa kuluçkaya yatması. Öteki özelliklerinden birisi de Yasin civcivin birini alsana. Bak görüyorsunuz ne kadar saldırgan bir yani ana. Çok güzel civcivlerine e, bakıyor ve kesinlikle hiç kimseye elletmiyor. Yani ellemek istediğinizde her şeye hazırlıklı olmalısınız. Değil mi Tuana?
Evet.
Tutmak ister misin bir tanesini?
Aynen öyle.
Hayır baba, sen atayım çünkü.
Bir tanesini ben alayım. Bak. Görüyorsunuz.
Bana.
Evet, üç tane kuluçka yatırdık. Kışın, yani bundan yaklaşık, bunlar çıkalı iki hafta oldu. Ötekiler çıkalı birisi bir hafta oldu. Birisi e, altı yedi günlük. Onlar da inşallah tanıtacağız size. E, kışın kuluçkanın yatması en güzel yönü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tavuk bitlenme olmuyor. Tavuk bitlenme olmadığı için de hemen hemen bütün civcivler çıkıyor ve tavuk da sağlam kalıyor. Bazen de tavuk ölebiliyor yani bitten dolayı. Tabii ki bunu e, besleyen arkadaşlarımız bilir. Tavuk bitlendiği zaman maalesef e, kuluçkada bütün e, şeyini kaybediyor, gücünü kaybediyor.
Baba şimdi ben söyleyeceğim.
Ondan sonra ölüyor. Evet Tuana, bir şey mi soracaktın?
Evet. O yaramazlı ve o annesi ve bitlenince ölüyor ve biz de onu gömüyoruz.
Evet, ölürse gömüyoruz değil mi?
O zaman hiç kimse görmüyor. O zaman baslamıyor hiç kimse, birisi filan.
Ve e, şimdi üç tane tavuğumuzda yaklaşık otuz tane civcivimiz var. Yani bu yıl çok güzel bir rekor sayıda civciv üretiyoruz. Allah'a şükür. Yani e, tabii ki bakımıyla ilgileniyoruz. Tabii ki e, gidip geliyoruz sürekli bunlarla, nasıl çocukla ilgilenmen gerekiyorsa öyle de tavukla cücükle ilgilenmeniz lazım. Ya değilse olmuyor. Yani e, şu anki anlatacağımız durum bu. Yani e, dövüş tavuğu dediğim gibi çok aşırı derecede anaç bir tavuk. Yani yavrularını aşırı derecede koruyor.
O yüzden de e, yavrular sağlıklı bir şekilde e, büyüyor. Yani karga kapmasını falan bayağı bir e, şey yapıyor bu. Çok koruyor yani. Değil mi Yasin?
Aynen öyle arkadaşlar.
Ama bazı ama kargalar da bazen yiyor ve fareler de.
Çok benimsiyor. Çok güzel bir
Karga alamıyor bak, bunun yanından alamıyor Tuan'ı.
Aa, evet ama şey alabiliyor.
Şimdi biraz bak görüyorsun değil mi?
Fare.
Bak nasıl yiyor Tuan'ı. Bak.
Çok tatlılar değil mi?
Ee, ama birazcık da sarganı, o yüzden ben onu zaten de sevmiyorum.
Şu an.
Ama hiç sevmiyorum artık.
Neyi sevmiyorsun? Tavuklarımızı mı?
Bu tavuğu.
Neden sevmiyorsun? Baksana ne kadar tatlı.
Çünkü bak gördün mü?
Tamam. Sakin, sakin, sakin.
Baba.
Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarımız bunlar.
Bu kadar.
Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa seve seve sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.